Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ücretsiz olan gelen 10 Starr hediyesinin ve 6 tane yumurtaları açacağım. Yine verilen 6 yumurtayı açacağım. Yine diğer hesabımda da açacağım. İki hesaptan açacağım arkadaşlar. Toplamda 20 tane Starr hediyesi ve 6 tane canavar yumurtalarını açacağım. İnşallah güzel bir şeyler çıkmasını istiyorum. İlk baş yıldızdan başlayalım. Bir yıldız açacağım. Hepsini açamıyorum. Destansı. Güzel bir destansımız güzel. Destansı olması güzel. Hadi bakalım. Tamam, Ender'den bir şey vermedi. Süper Ender'den bir şey ne? Ah be. Gitmedi. Süper Ender. Hadi be, bir tane güzel bir şey at bari 10 tane de. Yine destansı attı. Süper Ender. Bir efsanevi atmaz mı şu 10 tanede? Bir tane efsanevi at ya, 10 tane. Squad Buster'ın 10 tane şeyi neydi? Hadi gizemli, güzel. Güzel, bir tane gizemli attı en azından. Hadi. İşte bu be. Koltuğun. Tamam, güzel. Güzel, bir tane kostüm çıktı. Çok iyi be. Devam dedik. Koltuğun kostümü çıktı en azından arkadaşlar. Güzel. Bir kostüm çıkarttık be. Evet, şimdi canavar yumurtalarını da alacağız. Şuradakileri aldık mı? Daha 2 tane daha varmış ama daha onun süresi bitmedi. Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Destansı, destansı. Destansı da. Aha mutasyon geliyor. Mutasyon geliyor arkadaşlar. Bana. Oo, Hank. Bu arkadaşlar, bu Hank bunu çift hesaplaşmada ya tek hesaplaşmada arkadaşlar kupa kasabilirsiniz. Özellikle Hank'te bayağı bir kupa kasma durumu oluşabilir. Ender, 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 Ender'den ah be, 6 tane Ender açacağız. Süper Ender. Süper Ender. Evet geliyor. Mutasyon geliyor. Mutasyon. Oo, Nita. Nita'yı severim bu arada. Nita'nın çıktığını sevindim. Ender'den çıktı. Yine mutasyon. Mutasyon geliyor. Çok güzel be Max. Ender Süper Ender'e döndü. Destansı, hadi süper. Destansı da. Ah be, sprey verdi. Hadi. Güzel bir şey. Süper Ender. Destansı. Gizemli.
Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Efsanevi yumurta çıktı. Şu anda yerimde duramıyorum arkadaşlar. Efsanevi. İnanılmaz. Arkadaşlar efsanevi yumurta çıktı. Hadi be Godzilla bas çık be. Godzilla bas çık be. Hadi. Kostüm geliyor. Surge geldi be. İşte bu be. Bunun normalde Mecha Şövalyesi vardı. Kızıl Şövalye Surge de geldi. Efsanevi yumurtadan kostüm çıkarttık arkadaşlar. Çok güzel de oldu be. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Bu arada Lily'yi de göstereyim size arkadaşlar. Kulübümüzde şu anda 571 diyemedim. Şey yaptık. Ne deniliyor onun ismini? Yumurta biriktirdik. Şimdi ikinci hesabıma geçiyorum. Hemen geçemedik. Hemen şu ikinci hesabıma da geçelim. Burada da yine açacağız arkadaşlar. Aa bak daha yeni ödülleri yeni alıyoruz burada. Burada Godzilla görevini yapmadım. O Godzilla görevini de yapayım. Şuraları bir toparlayalım. Görevleri yapmışız gerçi diğer görevleri ama dükkandaki bedavalarımızı alacağız şimdi. Şunları aldık mı? Şunları da bir alalım. Baya 22 kaç altın olacak? 20, evet. 22 tane yıldız hediyesi artı 12 tane de canavar yumurtası alacağız. Ender. Güzel mücevher. Güzel. Süper Ender. Hadi bir tane kostüm at ya. Buradan da. Hadi Süper Ender'den devam ediyoruz. BP katlayıcı güzel. Ender. Yani verme güç puanı ya. Güç puanı istemiyorum. Ender. Olmadı. Ender mi? Ender yine. Ender verdi. Süper Ender. Tamam. Ender. Ender'den başka bir şey vermiyor musun ya? Süper Ender. BP katlayıcısı tamam. Allah aşkına böyle bir şey görmedim ya. Ender. Hadi güzel bir şey ver. Yine Ender ya. Allah aşkına. Şimdi şeyde ne verecek? Onu bakalım. Şöyle bir Ender. Ender'den veriyor ya Allah aşkına. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Aa gizemli de. Oo Soktu çıktı. Güzel. Güzel güzel. Devam. Bir tane güzel. Bir tane karakterimizi çıkarttık. 3 tane kostümümüz oldu şu anda arkadaşlar. Süper Ender. Destansı. Ah be, kostüm ver be. Süper Ender. Ah mücevher, 100 mücevher. Hemen verdi. Mutasyon çok güzel. Mutasyon Peki Bo'nun mutasyonu ne demiş?
Guided by the spirits.
Bo savaşçılarına sınırsız mayın yerleştirebilir. Oy. Çok iyi arkadaşlar. 3 tane arkadaşlar, 3 tane kostüm çıkardık. 2 tane, bir tane efsanevi yumurta çıkarttık. Ve bence çok iyiydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnanılmaz bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.